Etapta yavruları havaya verirken insan ilk defa uçumda insanın, yani bizlerin yorulduğu gibi hayvanların da yorulduğunu göreceksiniz. Onlar da sizi yoruyor. Haliyle düzensiz bir uçuş olacak. Biri sağa gidecek, öbürü sola gidecek. Bunların arasında atıyorum profesyonel olan, daha önce eğitimini almış kuşlar da var. Bunların yanında eğitim almamış kuşları atıyoruz. Zaten uçum sistemlerinden, düzensizliklerinden görebiliyorsunuz bunların acemi olduklarını. Burada önemli nokta, bir yükseğe vuran kuşlar var. Uçabilen, ayak uyduran kuşları bir ayırıp, ayak uyduramayan kuşları bir ayırıp, ayak uyduramayan kuşları kafeste tutup ayak uyduran kuşları uçurmaktır. Önemli olan burada odur. İşiniz kolaylaşacaktır. Bunları kümese katıp ayak uyduramayanları bir bir bunların yanına katarsanız zamanla hepsi bir performansla uçmaya özen göstereceklerdir.